Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akrep ve yükselen akrepler, sevgili dostlarım, sizler için yapacağım bu açılımı. Öncesinde kahve falımız, sonrasında tarot mesajlarınızı çekeceğiz. Sizler de gönlünüzden dileklerinizi, niyetlerinizi geçiriyorsunuz. Yakın zamanı niyet aldım sevgili dostlarım. Hadi bakalım sizlere neler gelecek. Şöyle bir bakayım. Şurada bir içine düşen bir kurt olmuş olabilir. İçini kemiren bir duygun olabilir. Birazcık böyle şüphelendiğin konular var gibi. Özel hayatınla ilgili olur, iş hayatınla ilgili olur. Hani bir kaygı durumunda söz konusu olmuş olabilir. Yani acaba bu işim uzun sürecek mi? Ya da bu ilişkim uzun sürecek mi? Nereye gidecek diye düşündüğün konu. Belki de sağlıksal açıdan böyle kalbini yoran, ruhunu yoran şeyler var aslında burada. Küçük ufak bir iz, beyaz bir zeminin üstünde görebiliyor musunuz? Evet, hadi bakalım. Açıyorum şöyle. Burası niyetleriniz, istekleriniz sevgili dostlar. Gönlünüzden geçenler. Şöyle bakalım. Hemen şuradan da bir şey göstermek istiyorum. Bilmiyorum, sanki çokça dua okuduğun, dua ettiğin, niyetlenerek bir şeyler istediğin bir dönem olabilir. Biraz da hani kurşun dökme falan vardır ya, sanki öyle bir işlem yaptırmış olabilirsiniz ya da böyle bir işlem yani yaptırmayı düşünüyor olabilirsiniz gibi çıkmış. Bilmiyorum. Sanki öyle gelmiş. Şimdi <clears throat> içine bakacağım. Bir yol çıkmış ve bu yolun ucu aslında hayırlara çıkacak. Yani birbiriyle bağlantılı olaylar var burada. Yani şurada uzunca bir yol, yollar hep birbiriyle kesişiyor ve şu küçük balık, yani şurada büyük balık var, şurada küçük balık sanki burayı çekiyor gibi. Birbirlerini çekerek güzel bir döneme doğru geçiyorsun. Yani birbiri ardına gelişecek olaylar olabilir. Yani sen birini beklerken ya da birinin güzelliğini yaşarken hemen ardına ikinci bir olayın güzelliğini yaşamak gibi bir şey var. Yani sağlık hayatın belki düzelecek. Ondan sonra hemen maddiyatın düzelecek. Belki ondan sonra hemen özel hayatınla ilgili güzel gelişmeler seni bulacak diye hissettirdi. Çünkü şimdi balığın gidiş yönüne doğru bakarsam sevgili dostlar, yani şu baştan bakarsam sanki maddiyatla ilgili bir sıkıntının sona ermesi, şurada iki kişinin bir araya gelmesi, Ardına bakar mısınız? Hemen yine şurada bir kalp çıkmış. Şifalanacağınız bir zaman yaşayabilirsiniz. Veya yeni bir gönül ilişkisi başlatacak olabilirsiniz. Veya eskiye bir bağlılığın varsa, eskideki bir kişiyle görüşmek istiyorsan küllenen bir aşkın yeniden gündeminize gelmesi söz konusu olabilir. Evet, şöyle bakıyorum. İsminde, soy isminde T, E, R harfi olan biriyle çok çabuk şekilde iletişim sürecin gerçekleşecek gibi gelmiş. Ve hem bu kişiden maddiyatını alacaksın, hem de bununla ilgili bir iş yapacaksın bu kişiyle. Yolunuz temiz çıkmış. Sevgili dostlarım, balık burcundan biriyle iş yapacak olabilirsin. Böyle gelmiş. Balıklar çok fazla. O söylediğim harflerin üstünde de balıklar çok fazla olduğu için böyle düşündürdü. Yani hem kısmetli bir iş yapacaksın hem de balık burcu olabilir. Belki gönül ilişkisi yaşadığın kişi veya yaşayacağın kişi. Belki de hani işiniz adına ortaklık yapacağınız, iş yapacağınız kişinin burcu balık olabilir. Evet, geleceğim sevgili dostlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada bir olay göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Şurada bir kalemim vardı. Şuradaki silahı görebiliyor musunuz? Şuradaki silahı. Evet, ve ucundan patlayan şeyler, mermiler çıkmış. Burası size gelecek bir haber. Ama sen arkanı dönmüş bekliyorsun şurada. Haberin yok bu gelecek olan güzel gelişmeden. Sana çok güçlü bir haber geliyor. İşin adına olur, kariyerin adına olur ya da işte gönül ilişkiniz adına çok güçlü, güzel bir haber geliyor. Belki de hani böyle silahla uğraşılan bir iş yerine girecek olabilirsiniz. Veya sevgili dostlarım hani güvenlik gibi bir kursa yazılacak olabilirsin. Böyle bir süreç başlayacak olabilir. Hani askeri işleriniz varsa askeriye gibi buralarda belki işe başlayacak olabilirsin. Veya hani bir asker yolculuğuna çıkacak hane halkından birisi olabilir. Evet, çocuklarınız olabilir belki. Belki de dinleyen sizseniz kendiniz de olabilirsiniz. Hadi bakalım. 3 ayrı niyetin geldi. Burada niyetlerimizi tutuyoruz sevgili dostlar. 3 ayrı niyetin. Üçü de hep farklı yollara çıkıyor. Dedim ya, aslında burada birbiri ardına gelişen güzel olaylar buraya da sirayet etti sanki. Yani özel hayatına alacağın bir haber ya da bir niyetlendiğin her neyse onun gerçekleşmesi, ardına diğerlerinin gelmesi söz konusu olacak. Şu ikisi sizi biraz bekletebilir ama birinin akıp gelmesi, birinin olumlu şekilde gelişmesi diğerlerinin gelmesine vesile olacak diye hissettirdi.
Evet, şöyle bakıyorum. Toplu bir para girişi haneye girecek. Hem de iki kişinin kazandığı bir şeyden dolayı girecek. Belki iki kişi maaş alıyordur hanenizde. Yani ya da iki yönlü bir işim vardır. Belki hukuksal, belki miras yönlü bir işinizin çok güzel gelişmesi hane halkını sevindirecek olabilir. Yani bir davanın kazanılması, ardından para girişi hanede gözüküyor. Yani şöyle de olabilir. Yani bir zaman işlerin durağan gidiyordu, alım satımın durdu, belki hani işin yok. Bu gibi süreçlerin güzel şekilde gelişmesi, artık biraz daha verimli hale gelmesi söz konusu olacak. Şöyle baktığım zaman böyle gülen surata benzeyen bir ifade çıkmış. Yani yüzünüzü güldürecek gelişmeler kapınızda diyebilirim sevgili dostlarım. İçinizi, gönlünüzü güzele açmanız yeterli. Çünkü çok güzel niyetleriniz geldi. Hadi bakalım. Sizler için tarot destemizden seçelim. Klasik tarotumuzdan seçelim. Kartlarımıza da soru sorabilirsiniz. Bir niyet, bir istek tutabilirsiniz. Kartlar kendiliğinden atıyor. Eminim vermek istediği mesajları vardır. Melek tarotumuzdan seçiyoruz. Şuradan bir kart alacağım. Ve aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için bir eril dişil mesajı çekeceğim. Bakalım şu aralar hangi enerjide? Şu kartı evet seçtim. Şimdi şöyle baktığım zaman sevgili dostlar, kapalı kalan, saklanan bir olay çıkmış. Siz bir şeyleri gizliyor, saklıyor olabilirsiniz. Belki gönül ilişkisi adına gönlünüzden geçenleri saklıyor olabilirsiniz. Belki hane içerisinde olan bir olayın dışarı yansıtılmaması gereken bir süreciniz vardır. Yani bir şeyler gizleniyor, bir şeyler saklanıyor. Bastırılmış duygulardan bahsedebilirim. Bir şeyleri çok yaşamak istiyorsun ama hayat şartları el vermiyor. Ekonomik yönden düzgün değilsin.
İşler yolunda gitmiyor. Bir şeyler bastırılmış öylece bekliyor gibi geldi. Yani belki de hani ben bunu yaparsam sosyal çevrem ne der? Çevrem tarafından tepki alır mıyım diye düşündüğün bir şeyler olabilir. Gizlenen bir işin var. Şöyle baktığım zaman haberlerin havada uçuşacağı bir dönem. Dedik ya, yüzünüzü güldürecek gelişmeler geliyor inşallah. Yeni filizlenen olaylar, yeni başlangıçlar, yeni haberler kapınıza çıkmış. Ve sevgili dostlarım, şimdiki hani şu anki ruh haliniz şu şekilde olabilir. Yattığınız yerden bir şeyleri düşünüyorsunuz. Bir şeylerin kaygısındasın, endişesindesin. Böyle olabilir. Bir şeyler, yani düşüncelerin sana batıyor. Seni rahat bırakmıyor. Belki de sağlıksal açıdan ruhen kendini iyi hissetmiyorsun, bedenen kendini iyi hissetmiyorsun. Bu var burada. Sana uzatılan bulutların arasından bir kupa var. Fakat sen bunu istemiyorsun. Senin odaklandığın nokta başka bir yer. Sen ille de o olsun diyorsun. Belki de burada şu vardır. Yani gönlümden geçtiği gibi konuşuyorum. Belki de yeni kapıyı açmıyorsunuz. Eskideki birini istiyorsunuz. Belki eski eşinizi, işinizi istiyorsunuz. Bir şeyler için diretiyorsunuz. Bu kalıpları kırabilirseniz, biraz daha gönlünüzü yeniye açabilirseniz, o enerjiden çıkabilirseniz, biraz daha böyle güzel yönlü düşünebilirseniz, size gelecek fırsatları çok iyi değerlendirmeniz söz konusu olacak. Ve şurada maddiyatın acayip şekilde güçlenmiş. Yani o kadar diyebilirim. Çok güçlü maddiyatın geliyor. Hatta herkese verici olacaksın bu dönem. Yani hane içerisine giren bir paradan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. İki kişinin çalışmasıyla gelecek olabilir ya da iki yönlü bir işinizden bahsetmiştik. İşte tam da kartım kahve falımı yansıttı. Yani resmen buraya sanki o falın resmi döküldü geldi. Burada dağıtıyorsun, dağıtıcı olacaksın, verici olacaksın. Şu yaşamak istediğin her neyse bu maddiyatınla birlikte onu yaşayabileceksin gibi hissettim. Evet, şimdi melek tarotuma bakıyorum. Su kraliçesi geldi. Merhametli, empatik, sabırlı, sevecen. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster. Sevgili dostlarım, şimdi şöyle söyleyebilirim. Sabırlı bir bekleyişin olabilir konularınızla ilgili. Bunun meyvesini alacaksın. İlişkileriniz yeni bir seviyeye taşınıyor derken de burada kanatlarını açmış meleği görebiliyor musunuz? Şahane geldi. Böyle denizlerin, dalgaların arasında bir melek kanatlarını açmış geliyor. Yani ciddi kararlar alınacak olabilir. Evlilik gibi, nişan gibi ya da işte partnerinden ayrıldın, tekrar birleşmek ve ciddi şekilde ilişkiye yön vermek gibi olaylarınız gerçekleşecek olabilir. Evet, şimdi Eril dişilden bir kart seçmiştik sizler için. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim geldi. Sevgili dostlarım, gönlünüzdeki kişi ikilemlerde olan bir kişi olabilir. Hayatını çok da beğenmeyen, belki kendini çok da iyi hissetmeyen bir insan olabilir. Yani bir şeyleri beğenmiyor, bir şeylerin yolunda gittiğine inanmıyor. Ve dediğim gibi kafası karışık bir insan olabilir. Maddiyatı güzel olmayan bir insan olabilir. Ama şuradan enerjisine baktığım zaman o kişinin, sevgili dostum, bu insan hani acaba hani ayrılık kopukluk yaşandıysa, böyle bir süreçteyseniz acaba benden başkası var mı diye düşünüyorsan hayatında, biri varsa bile o kişiyi istemiyor bu insan. O kişiden vazgeçmiş şekilde çıktı. Gönlü bu kişiye kapalı. Yattığı yerden de sizi düşünüyor olarak geldi. Çok muhteşem geldi. Hani burada gizlenmiş bir gönül işi olabilir. Gizli saklı bir iş var demiştik ya, ya da işte bazı duyguların bastırılması, konuşulmaması demiştik ya. Bu kişi size dönecek. Çünkü haberler var. Ve gönülden konuşacak. Hissettiklerini artık açığa çıkaracak olabilir. Yani bir ilişkin devam ediyor ama hani ne yaptığını tam anlamıyla bilemiyorum, anlayamıyorum, hislerini bana açmıyor diyorsan işte bu dönem sana hislerini açıyor. Evet, sizler için açılımımı yaptım. İnşallah diğer açılımlarımızda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.